İbni Ömer'den rivayet ediliyor. Allah ondan razı olsun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mümin, kafir, münafık hakkında kıyamet gününde şöyle buyuruyor. Allahu Teala mümin kişiyi kıyamet gününde rahmet perdesini üzerine indirerek onu insanlardan gizler ve günahlarını kendisine itiraf ettirerek şöyle buyurur: "Şu günahını biliyor musun? Şu günahını da biliyor musun?" buyurur. Mümin kişi içinden kendisinin helak olduğunu düşünür ve Allahu Teala şöyle buyurur ona: "Ben dünyada iken onları örtmüştüm, bugün de onları affedeceğim" buyurur. Sonra da kitabı sağ tarafından kendisine verilir. Allah bizi o müminlerden eylesin. Kafir ve münafığa gelince şahitler onlara şöyle seslenir. Hud suresi on sekizinci ayet. İşte bunlar Rablerine iftira edenlerdir. Dikkat edin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Allah bizi o kimselerden eylemesin.